Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde dünyanın en tepesine, yani Arktik'e gidiyoruz. Buzlarla kaplı bu devasa coğrafyanın nasıl küresel bir güç oyununun merkezine dönüştüğünü gelin birlikte inceleyelim.
Yüzyıllardır burası sadece donmuş, ıssız bir yerdi. Ama şimdi dünyanın en yeni ve en stratejik ticari otoyollarından biri haline geliyor. Yani evet, zamanımızın en büyük coğrafi dönüşümlerinden birinden bahsediyoruz. Arktik'in dünyaya açılmasından.
Peki bu yeni fırsatlar okyanusu derken tam olarak neden bahsediyoruz? Gelin işin temeline inelim.
Olayın özü aslında iklim değişikliği. Yani küresel ısınma yüzünden Arktik'teki o devasa buz tabakası eriyor ve bu erime tarihte sadece efsanelerde adı geçen iki önemli deniz yolunu, Rusya kıyısındaki Kuzey Denizi rotasını ve Kanada'dan geçen Kuzeybatı geçidini gemiler için yavaş yavaş açıyor.
İşte işin en can alıcı noktası burası. Tabloya bir bakın. Geleneksel Süveyş Kanalı rotasıyla diyelim Asya'dan Avrupa'ya gitmek yaklaşık 40 gün sürüyor. Ama Arktik rotaları bu süreyi 25-30 güne indiriyor. Yani %40'a varan bir kısalma söz konusu. Bunun anlamı ne? İnanılmaz bir yakıt, zaman ve tabii ki para tasarrufu demek. Yani küresel ticaret için adeta oyunun kurallarını baştan yazan bir potansiyel bu.
Ve sadece daha kısa olması değil, bir de Süveyş Kanalı gibi dünyanın en yoğun, zaman zaman tıkanan ve jeopolitik olarak hep gergin olan dar boğazlarını da bypass etme imkanı sunuyor. Bu da stratejik olarak çok ama çok önemli bir avantaj.
Ve hal böyle olunca, bu kadar büyük bir potansiyel ortaya çıkınca sahnede yeni bir oyun başlıyor tabii ki, Büyük Arktik Oyunu. Peki bu oyunun başrol oyuncuları kimler? Gelin onlara bakalım.
Sahnede ilk olarak tabii ki Rusya var. Kuzey Denizi rotasını adeta kendi arka bahçesi olarak görüyorlar ve bu rotayı kontrol altında tutmak için devasa bir nükleer buz kıran filosu inşa ediyorlar. Yani yatırımları çok büyük.
Sonra Çin geliyor, kendilerini Arktik'e yakın devlet olarak tanımlıyorlar ki bu coğrafi olarak epey iddialı bir tanım ve küresel ticareti yeniden şekillendirmek için kendi büyük projeleri olan Arktik İpek Yolu'nu öne sürüyorlar.
Diğer tarafta ise Kanada var. Onlar da Kuzeybatı geçidinin tamamen kendi iç suları olduğunu savunuyor ve bu bölgedeki egemenlik haklarını giderek daha sesli bir şekilde dile getiriyorlar.
Yani anlayacağınız bu mesele sadece gemilerin bir yerden bir yere daha hızlı gitmesi değil, bu kelimenin tam anlamıyla dünyanın tepesinde güç haritalarının yeniden çizilmesi demek.
Tabii oyun sadece bu üç ülkeyle sınırlı değil. Amerika Birleşik Devletleri, Norveç, Danimarka gibi bölgeye kıyısı olan diğer bütün ülkeler de hem askeri hem de ekonomik olarak bölgedeki varlıklarını hızla arttırma yarışında.
Peki, madem bu kadar büyük bir fırsat var, bu rota bu kadar avantajlı, neden bütün gemiler şimdiden oraya akın etmiyor? İşte bu soru bizi madalyonun diğer yüzüne, yani işin tehlikelerine ve zorluklarına getiriyor.
Çünkü gerçekte Arktik sularında yol almak hem cüzdanınız için, hem gezegenimiz için, hem de hukuki olarak bir sürü tehlike barındıran yüksek riskli bir macera.
Yani bir yanda el değmemiş inanılmaz kırılgan bir ekosistem var. En ufak bir sızıntı bir felaket demek. Hava koşulları asla tahmin edilemiyor. Bir anda devasa buz kütleleri yolunuzu kesebilir. Gerekli gemiler, onlara eşlik edecek buz kıranlar, sigorta primleri, bunların hepsi inanılmaz pahalı. Üstüne üstlük bu suların kime ait olduğu konusunda ülkeler arasında hala büyük anlaşmazlıklar var. Ve belki de en önemlisi, bölgede bir kaza olsa yardım edecek yeterli tesis, liman, yani altyapı neredeyse yok. Kısacası evet, ödüller büyük ama riskler de en az o kadar büyük. Bu alıntı durumu çok güzel özetliyor aslında. Her yeni rota aynı zamanda bir ekolojik sorumluluktur. Ticari avantajlar ile çevresel koruma arasında bir denge kurulmalıdır. İşte bütün dünya tam olarak bu ikilemin ortasında. Ama tüm bu risklere ve belirsizliklere rağmen Arktik'i ticarete açma hırsı şaşırtıcı bir hızla artmaya devam ediyor. Şu grafiğe bir bakar mısınız? Sadece 10 yıl içinde, yani 2014'ten 2024'e bölgeden geçen kargo hacmi 10 kattan fazla artmış. Rakamlar gerçekten inanılmaz.
Ve bu daha başlangıç. Gelecek hedefleri ise adeta akıl almaz. Rusya'nın sadece 2035 yılı için hedefi 250 milyon tonu aşmak. Bu, bugünün rakamlarının kat be kat üstünde.
Ve bu hedeflere ulaşmak için dev projeler masada. Çin'in Asya ile Avrupa'yı kutuplar üzerinden bağlayacak Arktik İpek Yolu vizyonu var. Kuzey Kutbu'na çok daha yakın geçecek yeni bir transarktik rotadan bahsediliyor. Hatta Kanada'nın Hudson Körfezi'ni Avrupa'ya bağlayacak bir Arktik Köprüsü projesi bile var. Yani bunlar basit gemi yolları değil, küresel lojistik haritasını tamamen baştan çizmeyi amaçlayan devasa planlar.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Dünyanın haritası gerçekten yeniden mi şekilleniyor? Karşımızda çok net bir ikilem var. Bir yanda daha hızlı, daha ucuz bir küresel ticaret vaadi, yeni ekonomik fırsatlar ve ülkeler için stratejik avantajlar. Diğer yanda ise gezegenimiz için yıkıcı olabilecek bir çevresel etki, öngörülemeyen tehlikeler, yüksek maliyetler ve ülkeler arasında tırmanabilecek yeni gerilimler.
Ve işte bu bizi nihai soruya getiriyor. Arktik'in eriyen buzları acaba ülkeleri işbirliğine mi yöneltecek yoksa dünyanın tepesinde yepyeni bir soğuk savaşın fitilini mi ateşleyecek? Bu sorunun cevabı şüphesiz 21. yüzyılın en belirleyici hikayelerinden biri olacak. Ve bu gelecek şu anda biz konuşurken bile buzların üzerine yazılıyor.